Gaffur dolanıyor mu hala ortalıkta?
Merak etme. Ben Demir'le konuşmadan ortalara çıkmayın dedim.
Bu iş bitsin bir an önce anne. Zaten canım burnumda. Gaffur bir daha bizi tehdit ederse ona da saniyede acımam. Ona göre.
Tamam. Sen merak etme, ben halledeceğim oğlum.
İşe yarayacak mı sence?
Sabahattin abi işlediğim kırlenti 5000 liraya aldı. Benden vazgeçmiş olsa böyle bir şey yapar mı sence?
O kadar çabuk karar verme Züleyha. Ya sırf Demir'i kızdırmak için aldıysa?
Hayır. Beni hala sevdiğini göstermek için yaptı bunu. Sabahattin abi ben söyleyeceğim Yılmaz'a. Pınar artık bana güveniyor zaten.
Sakın böyle bir şey yapma Züleyha. Sakın. Gözünü seveyim sakın yapma böyle bir şey.
Hiçbir şey umurumda değil. Ya hala beni düşünüyormuş, düşünebiliyor musun? İçim içime sığmıyor.
Ateşle oynuyorsun Züleyha. Sonunu düşün, evladını düşün. Dikkat et, elini kesme.
Sabahattin ilaç çok yakıyor mu?
Hı, biraz.
Aa, Fadik iyileştin mi sen?
İyileştim büyük hanım. Ağrımsızım geçti çok şükür.
İyi.
Hadi başlayalım.
Hadi anneciğim aç kolunu bak Sabahattin iğne yapacak sana.
Hadi Haminem.
Ha, çok acıyacak mı?
Acımayacak. Böyle sinek ısırmış gibi olacak. Ay acıdı mı?
Yok, ya sinek ısırdı.
Böyle tut buraya.
Tutalım böyle.
Sağ olasın ya.
Tamam.
Hünkar Hanım, yalnız ben artık burada olmayacağım. İğne falan ihtiyacınız olduğunda haber verirseniz birine gönderirim.
Ay Allah aşkına böyle konuşma, olmayacağım falan. Ay çok rica ediyorum ya. Ne yapıyorsunuz böyle siz ikiniz de? Uzattınız da uzattınız. Anlamıyorum vallahi.
Bunları konuştuk Hünkar Hanım.
Sabahattin.
Ne bu böyle? Boşanamazsın dedim diye mi bu surat?
Demir, Demir tamam Allah aşkına. Bir boşanma davamız eksikti. Hazır mı kızım?
Hazır büyük hanım.
Hadi. Gel artık.
Gülten bunu Demir Bey'ime yollamışlar.
Neymiş ki bu?
Vallahi bilmiyorum. Tamam. Hadi.
Rezillik vallahi büyük rezillik. Eğer bunlar boşanırsa Adana'da bir ilk olacak.
Niye Demir de boşanmadı mı?
Evet ama Demir gençti. Bunların koskocaman çocuğu var.
Hiç heveslenmesinler. Boşanma falan yok. O kadar.
Yok canım, zaten olacak şey mi? Koskoca iki tane insan, yaşlı başlı. Ne boşanması?
Demir Bey, bu paket size gelmiş.
Bana mı? Neymiş ki? Resmen oyun oynuyor ben. Senin elindeydi buna ha.
Aa, Demir, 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 Demir. Dur oğlum, dur.
Aklın sıra bana nispet ediyorsun değil mi? Sana nispeti göstereceğim ben.
Aminem. Bal kaymak vereyim mi sana? Çok seversin.
İsmail Usta. Düzgün istifleyin balyaları, tamam mı? İstanbul'dan misafirimize gelecek. Bu nasıl fabrika demesin.
Tamam beyim, emredersin.
Depoları da güzelce yıkayın.
Derhal beyim.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. Koç depoları kontrol et.
Şimdi bu İstanbul'un mensucat kralı Alaaddin Yıldızoğlu ciddi ciddi fabrikaya geliyor, öyle mi?
Vallahi geliyor baba. Kısmetse imzalar atacağız.
İnşallah evlat, inşallah.
Şu 100 ton pamuğu satalım baba. O zaman bizi kimse tutamaz Çukurova'da.
Hadi bakalım. Allah mahcup etmesin.
Amin.
Bu tavus kuşunu evde görmedim. Kaçtı mı, yürüyüşe mi çıktı? Ne oldu? Sen izin mi verdin?
Demir'e hediye ettim.
Hediye mi ettin?
Hı.
Madem hediye edecekti niye aldın? Ya da madem aldın niye hediye ettin? Gerçi derneğe iyi bir bağış oldu da eve mi gönderdin?
Hı. Güzel bir paket yaptım. Ali'ye verdim. Git dedim, bunu Demir'e teslim et.
He, paketi güzel yaptıysan iyi. Tövbe tövbe. Bu Yamanların Demir ne yapacak onu? Memnuniyetle evin en güzel köşesine mi koyacak? Yoksa o tavus kuşunu lime lime mi edecek?
Bana ne baba, ne yapıyorsa yapsın.
Aslında doğru söylüyorsun. Ne yaparsa yapsın, bize ne? De sen niye yaptın?
Demir'e o nakışın benim nazarımda bir kıymeti olmadığını göstermek için yaptım.
Yok muydu? Züleyha'nın el emeğinin, göz nurunun bir değeri yok muydu sende?
Züleyha için benim sevdamın bir önemi yok ki baba. Onun gözünün nurunun benim nazarımda değeri olmasa ne olur?
He. Mesele Demir değil. Züleyha yani. Sen bilirsin evlat. Ama dikkat et. Yamanların Demir'i bezdirmek için attığın adımlar Züleyha'yı haddinden fazla incitmesin. Çünkü insanı kurşun değil, sevdiğinin attığı gül delik deşik eder.
Sevdiğinin mi?
Sevdiğinin. Başka söze gerek yok.
Hünkâr Sultan mani olmayacaktı. O kırlenti sen alacaktın Demir, o eline bırakmayacaktın.
Öyle deme. Annem iyi yaptı. Yılmaz rahat durmayacaktı ki. O artıracaktı, ben de artıracaktım. O zaman sormazlar mıydı? 10 liralık kırlentin etrafında dönen bu kıyamet nedir diye.
Ha, hiç aklıma gelmedi ha. Hünkâr Sultan çok büyük kadın.
Kolay hünkâr sultan olunmuyor. Akıl lazım. Tecrübe lazım.
Doğru. Yengemin kırlentini nasıl alacağız? O eline bırakmayacağız herhalde. Şş. Hırsız mırsız soruşturayım mı? Salalım evine.
Lüzum kalmadı. Sabah kırlenti bize göndermiş.
Ya sabır. Sebep?
Beni tahrik etmeye çalışıyor. Aklı sıra 5000 lira da versem karının işlediği nakışın nazarımda, gözümde hiçbir kıymeti yok demeye getiriyor. Ki olmasın zaten. Ona öyle bir şey yapacağım ki onu bitireceğim. Yatıyorum kalkıyorum aklımdan çıkmıyor.
Yapılacak şey belli değil.
Yo yo yo. Hayır. Kepaze olsun istiyorum. Beni bağrınıza bastınız. Evladınız kabul ettiniz dediği Adana'ya rezil olsun istiyorum. Çünkü ona ne yaparsam az. Ne yaparsam içim soğumaz.